Ticarette başarı, bolluk, bereket, evimize, cüzdanımıza daha çok para gelsin, daha bolluk bereket içinde yaşayalım diye hangi taşları taşıyabiliriz?
Kavun içi akik, peygamberimizin taşı olan kavun içi akik bulundurulur. Batı kültüründe sitrinin bolluk ve bereket getirdiğine inanılır. Sitrin bulundurabiliriz cüzdanlarımızda. Uzak Doğu'da da yeşime inanılır bereket getirdiğine.
Kilo kaybetmek için ne kullanalım, o taşı nerede taşıyalım?
Şimdi bu konuda ay taşı birinci sırayı alır. Metabolizmayı hızlandırdığına inanılır.
Çocukların okulda başarılı olabilmesi için, sınavları böyle çok başarılı bir şekilde geçirebilmesi için hangi taş destekleyicidir?
Orada çocuğun yapısı önemli, analizindeki bilgiler önemli ama florit taşı konsantrasyonda çok etkili olduğu
Ametistin peki ne tarz etkileri var? Şifa etkisi var.
baş ağrısının hafiflemesine yardımcı olur ve antidepresan gibidir birazcık. Bunun sebebi de içindeki mineral yapısıyla ilgili. İnci de öyle, dişil tarafımızı yükselten taşlardır. Genelde mesela koruyucudur. Bebeklerde de mesela mercan takmak iyidir.
Sevgili dostlar, hepinize selamlar. Hülya Meral YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine konuğum Serap Başpınar. Medikal gemoloji uzmanı, mücevher tasarımcısı Serap Hanım, hoş geldiniz tekrar kanalıma.
Çok teşekkür ediyorum.
Geçen sefer çakraları ve değerli taşları, şifalı taşları konuştuk. Taşların sağlığımıza, bedenimize etkilerini konuştuk. Çakra çakra da böyle hepsinin tek tek bize ne şekilde destek olabileceğini, hangi renk taşları üzerimizde bulundurmamız gerektiğini ya da hangi renk kıyafetler giyersek biraz daha hani şifalanabileceğimizi, daha iyi olabileceğimizi, e, anlattınız. Bunlardan bahsettiniz. Taşlarla ilgili konu aslında konuş konuş bitmez. Daha bunun burçlar tarafı var. Ee, değil mi?
Evet.
İşte daha önceki yayında da bahsettik. Bebeklere kehribar takılıyor dedik. Bugün taşların tek tek üzerinden gideceğiz. Hangisi, e, neye yarar, e, neye yardımcı olur onları öğreneceğiz ama e, burçlar konusuna girersek, böyle bir ufak bir giriş yaparsak, yani şey diye bir karşılığı var mı bunun?
Gidelim.
İşte Aslan burcu şu taş kolye takmalı, işte Terazi burcu şunu takarsa daha iyi olur, Oğlak şunu taksın diye bir eşleştirme var mı, e, taşlarda?
Ee, Evet, bu bilgi zaten her yerde karşımıza çıkıyor. Aslında burçlar, burç bilgisi yani astroloji de bir bilim dalı ve gerçekten çok büyük bir bilgi var içinde. Bir şekilde bütün yollar hani birleşiyor. Ben burçlardaki o hani senin taşın bu şeyini çok hani benim bakış açımda o çok şey değil. Çünkü hayatımızın her döneminde biz değişiyoruz. Bir kişinin hani bir taş sonsuza kadar taş olmuyor. Gençken başka, İşte, ne bileyim, üniversite sınavına girecekken başka, işte, evlenecekken başka, bir iş görüşmesinde başka. Yani, eee, biz değişim ve dönüşüm geçiriyoruz. Onun için, eee, hani, eee, evet, burç taşları elementlerden dolayı evet, kabul, yani ben de öyle düşünüyorum. Ama nedir?
Hı hı.
Bir kapı var, burçlar kapısı. Burç kapısında diyor ki işte sizin burcunuzun taşı, mesela koçun taşı işte diyoruz ki yakut. Ta, aa, sen diyorsun ki hiç bu konularla bilgin yok. Hani ilk uyanışın fili, yani aslında fitilini atıyor.
Hı hı.
Aa, benim taşım yakutmuş. Acaba yakut nasıl bir şey falan diye başlıyorsun. Böylece bir kapıyı açıyorsun ve taşlar dünyasına bir adım atıyorsun aslında burçlarla.
Hı hı.
Ve içeri giriyorsun. Aa, ben taşımı almak istiyorum. İşte benim taşım yakutmuş, e, e, <chuckles> burç taşım. E, evet, tamam. E, ilk onunla başlıyorsun ve sonra o, o yola girdiğin zaman oradaki o taşların, e, böyle rengarenk ve büyülü dünyasına adım attığında, e, ve zaten içindeki bilge ruh da sana yol gösterdiğinde sen her zaman farklı bir taşa çekilmeye başlıyorsun. Ben şöyle düşünüyorum. Evet, burçlarımızla öğrenerek, e, şeye, bu dünyaya, yani doğal taşların şifalı dünyasına adım atmanın kapısı burçlardan.
Hı hı.
Kesinlikle hani, e, bu bir bilgi ve her yerde ilk önce bunu biliyoruz. Burçlarımız, e, burçların taşları, evet bu şekilde, e, bence burçlar önemli bir kapı. Ama taşlar daha derin, daha, e, çok fazla bilgi olan bir bilgi.
Hı hı.
Burçlar da çok ayrı bir bilgi. Hepsi kendi başına büyük bir, aslında büyük bilgi denizleri.
Hı hı. Zaten şöyle bir şey var, hani, eee, ben diyelim ki Aslan burcuyum. Eee, bana diyelim ki ametist duydu. Şu an tamamen sallıyorum. Ametist diyelim ki takmam gerekiyor ama belki de, işte, bende kan dolaşım bozukluğu var.
Evet, aynen.
Başka bir aslanda farklı bir sağlık, ııı, rahatsızlığı var.
Aynen.
Dolayısıyla o iş farklı hastalığa göre farklı bir taşın kullanılması gerekiyor orada.
Aynen, doğal taşlar da kişiye özel oluyor. Çünkü bana iyi gelen size iyi gelmiyor. Yani aynı bir ilacı, eee, mesela hani komşunun verdiği, hani bana iyi geldi sen de iç gibi bir şey.
Evet.
Hani, <chuckles> eee, mesela amatist, eee, işte guatrla ilgili sorunlar yaşayanlar amatisti şu bölgesine taşımak iyi gelmiyor mesela. Ben mesela amatisti tasarım alana bazen sorarım hemen, şey böyle bir sıkıntın var mı falan.
Hı hı.
Onu da üzerimde sorumluluk hissediyorum yanlışlıkla alırsa falan diye.
Evet.
Orada yani, ımm, herkesin, eee, ihtiyacı farklı. Eee, işte, ne, ne bileyim, başınızın baş ağrısı olan ya da işte sınava hazırlanan ya da işte, eee, iş görüşmesine gidecek olan. Yani bence orada bulunduğun duygu durumu daha etkili. Zaten genelde, eee, gençler benim dükkanıma geldiğinde kapımda zaten hem burçlar hem çakralara büyük bir şeyim var böyle. Orada işte hangi burca hangi taş hepsine birinci, yani tonlarca Yani birçok taş sayıyorsun.
Pano.
Yani bir burca beş altı taş sayıyorum. Ben sadece bir tane demiyorum. Çünkü, e, duruma göre değişiyor onun için.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu çakralar ve taşlar, benim taşımı almaya geldim diyor. Diyorum ki tamam, al, onu sana vereceğim. Okey. Yani onu alırsın, o cepte. Ama lütfen diyorum, şurada bak taşlar var diyorum. Bir şey seçer misin hatırım için?
Hı hı.
O gidiyor bir taş alıyor ve ben hani hiç sekmiyor. Onunla ilgili yorum yapıyorum. Diyorum ki mesela işte demir eksikliği olan genelde demirli bir taşı gidip hemen alıyor avucuna. Demir eksikliği mi var? Evet, nereden bildiniz falan. Yani çünkü, e, vücut bir bilge ve her zaman vücudumuzdaki mekanizma kendini iyileştirmeye çalışıyor.
Ya.
Dolayısıyla ona çalışırken de neye ihtiyacı varsa, eğer etki altında değilse, yani işte şunu al dendi değil mi? Seni, sana işte senin taşın bu, bunu al, ona geliyorsun. Ama bir dur, bir bak. Hani evet, onu al koy cebine.
Hı hı.
Ee, onun için bu hiç sekmeyen bir bilgidir. Ben çok en çok eğlendiğim ve dükkanda en mutlu olduğum şeydir. Ee, geldikleri zaman bir taş seç-, seçtirmek ve onun yorumunu yapmak. Çünkü aa, gerçi hiç inanmayan bile hmm, evet vallahi tam da öyle hissediyordum. Nereden bildiniz? Hani sordunuz ya fısıldayan taşlar nereden geldi diye.
Hı hı.
Aslında, e, taşlar ya da ben ya da taş bana fısıldamıyor. İçinde bir bilgi var.
Hı hı.
Ben o bilgiyi öğrenmek nasip oldu.
Valla Ankara'da olsam hemen dükkânınıza gelirdim ertesi gün. Ben, eee, dolayısıyla böyle vakti de biraz verimli kullanalım diye hızlıca ve heyecanla bütün taşlara geçeceğim şimdi.
Evet. Evet.
Eee, en çok böyle, hani, kullanılan taşlardan gideceğim.
Tamam, geçelim.
Sonrasında en değerlileri yakut ve zümrütle böyle, eee, bitirelim istiyorum.
Hı hı. Tamam.
Eee, en çok kullanılan hep kehribar, kehribar dedik ya, bebeklere işte kolye yapılıyor, bilek yapılıyor. Niye, eee, kullanıyorlar mesela bebeklerde bunu? O taş bebeğe nasıl bir etki sağlıyor? Ya da yetişkinler kullandığında kehribarın nasıl bir, eee, destekleyici etkisi var bize?
Hı hı. Evet, kehribar böyle de örnek de göstermiş olayım. Eee, kehribar, eee, artık mesela Kuzey Avrupa ülkelerinde hani eczanelerde satılmaya başladı. Çünkü gerçek ve doğru kehribar olması açısından. Ne, nasıl oluyor da böyle bir şey oluyor? Kehribarın ağrı kesici özelliği var. Bir de antibiyotik, e, görevi görüyor. Aynı zamanda kan sulandırıcı özelliği var. E, tamamen neden? İçindeki mineralin yapısıyla ilgili bir şey.
Hıı. Hı hı.
E, dolayısıyla bebekler işte dişlerini çıkarırken ağrılarını kesiyor. Aynı zamanda antibiyotik görevi gördüğü için hani bebekler o dönemi daha iyi geçiriyor. Biz takınca da aynı şey. E, antibiyotik, yani kanı sulandırıyor. Özellikle şimdi mesela kanı sulandırmaya yardımcı oluyor. E, bu pıhtılaşma sorunları vesaire için hani mesela, e, süknisi, <chuckles> yani sük şeyi var onun içinde.
Hı hı.
Sük, Ay, adını şey <chuckles> asit var. O zaten, eee, aspirinde falan da olan bir şey.
Ha, hı hı.
Eee, yani, işte, içindeki mineral bilgisi tamamen, hani, medikal gemoloji, iii, şöyle, yani onun adını açarsak iyileşmeye, yani medikal demek iyileştiren, iyileştiren değerli taşlar aslında açılımı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani
Şifalandıran diye de diyebiliriz. Şimdi şifa kelimesi çok daha kadim ve şey.
Diyebiliriz ya da iyileştiren, şifalandıran. Eee, bunun sebebi de, eee, içindeki mineraller. Yani, eee, işte, ne mineral varsa siz o kehribardaki bu içindeki mineral yapısı bize bunu sağlıyor. Bence her yani insa herkesin koleksiyonunda bir kehribarı olmalı.
Ama daha önceki videomuzda da söylemiştiniz, değil mi? Böyle vücuda değmeli.
Hani, şöyle kehribar, iki tarafı da boş, direkt vücudunuza değiyor ya da o şey kolyelerde de aynı şey geçerli.
Boş. Değil.
Direkt vücuda değiyor.
Peki, ikinci taşıma geçeyim mi? Kristal kuvars.
Tabii. O en sevdiğim.
Kristal kuvars ne yapıyor bize? Nasıl etki?
En sevdiğim. Eee, veya da şöyle, kristal kuars, böyle içinde ışığın geçtiği, böyle, eee, saf bir su gibi, eee, bir taş ve kristal kuarts, eee, aslında auramızı dengeleyen, yani içi böyle beyaz bir ışıktır ve tüm, ııı, vücudumuzu, ııı, düzelt yani düzelttiği hissedilir.
Hı.
Ama kristal kuarsın daha büyük arkasında kadim bir bilgi var. Eee, mesela bir bilgiye göre Atlantis uygarlığında, eee, kuars taşının sırrını çözdü çözdükleri ve herkesin, eee, bir, eee, yani şöyle göstereyim. Evet, herkesin cebinde bir ker kristal kuars ve kristal kuarsa şuna şunu çözüyorlar, yani bu kadim bilgiye göre. Bu ne konuşuluyorsa dünya kurulalı beri, var olduğundan beri her şey kayıt. E, mesela bir bilgi arıyorsunuz, hani dı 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 işte mesela şimdi şeyden sorduğumuz Google'a girip soruyoruz işte şu neyi.
Hımm.
Bütün bilgi taşın içinde. Okulda kitaplar yok, defterler yok. Herkesin cebinde bir kri kristal kuars oldu ve istediği bilgiyi bunun içinden aldı. Bu böyle bir bilgiyi buldu ve bu sırrı çözdüğüne inanılıyor.
Hı. Hı hı.
Fakat bu sırrı kötüye kullandığı için, eee, uygarlığın yok olduğuna dair, eee, kristal kuars, emm, tüm aurayı dengelediği için mesela tepede, yani tüm vücudumuza o ışığı yaydığı için, eee, bence, eee, ımm, şöyle söyleyeyim, eee, kişi taktığı zaman, eee, kendini çok iyi hissettiriyor. Yani ben mesela kristal kuarstan hiç vazgeçemediklerimdendir. Çünkü gerçekten böyle bir, ımm, bilgelik, farkındalık, ya evrenin bilgisini sana geçirdiğine inanılıyor.
Hı hı. Peki taşlarda şey önemli mi?
Böyle söyleyeyim.
Mesela kolunuzda şimdi gösterdiğiniz için sormak istedim.
Hı hı.
Hani küçük de olabilir mi? Ya da demin gösterdiğiniz minik bir boyutu vardı. Onu mesela çalışma masasının yanında mı tutalım? Cüzdana mı koyalım? Ne yapalım? Nerede taşıyabiliriz?
Yani her taş için, hani, farklı. Ben, hani, eee, yakın bir yerinizde olup alıp böyle o oynamanın çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Masanıza da koyabilirsiniz. Eee, kristal kuars da, ımm, aynı zamanda radyoaktiviteyi, yani tüm kuars ailesi diyoruz. Buna amatist de giriyor. Eee, yani taş biliminde hep aile aile gidiyor. Şimdi o Eee, yanınızda bulundurabilirsiniz.
Hı hı.
Ama mesela sitrin taşında genelde cüzdana koyun, hani bereket açısından söyleniyor.
Hımm.
Mesela ben Serap Başpınar, Başpınar ailesinin bir üyesiyim ama hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz.
He he, anladım. Çeşit çeşit.
Bunun gibi.
Anladım.
Sınıflandırma, ııı, şeyinde, kategorisinde, hani, eee, gemolojide sınıflandırma da bu şekilde sınıflandırılıyor. A amatist de, pembe kuars da hepsi bunlar, eee, kuars ailesinin içine giren mineralden dolayı renkleri değişiyor ve faydaları değişiyor.
Hı. Hı hı. Elinizdeki mesela şimdi artık şey olarak kullanılıyor, değil mi? Yüz bakımlarında da kullanılıyor elinizdeki o beyaz.
Evet, evet, bu pembe kuarts, eee, evet, tatlış bir şekilde şekil veriliyor.
Hı hı.
Bunu, hani, cildinizde, hani, masaj, ııı, yapabiliyorsunuz.
Yağlı, aromaterapi yağlarını sürerken böyle şey
Aynen, aynen. Hem de böyle dokunduğunda zaten o kadar iyi ki bak şimdi bana çok iyi geldi şu an sıcaklandım.
<chuckles>
Böyle yapınca, hani, hem, eee, gözünüze iyi geliyor hem soğutmuş oluyor. Yani çok iyi hissettiriyor. Yani hepsi aynı şey aslında. Küçük bir parçası cebinizde olmuş, çantanızda olmuş. Canınız sıkıldı, avucunuza alın. İyi hissedersiniz.
Heh.
Akik. Akik, eee Akik, eee, agat olarak, eee, da geçiyor.
Akik nasıl bir etkisi vardır?
Eee, kavun içi olanın, eee, şöyle göstereyim, şöyle bir şeyi kestiğinizde burada kavun içileri var, şeyleri var. Evrenin tüm bilgileri bunların için saklı. Mesela yolda gördünüz bu taşı, şöyle, tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Yani, eee, almazsınız, bakmazsınız, hani, ııı, bilmezsiniz, hani, eee, ayağınızı vurup geçebilirsiniz direkt, eee, şey, kabuk.
Evet.
Bir kesiyorsunuz, içinden mucize bir şey çıkıyor.
Hımm.
E, akik, eee, akiğin çok rengi var. Eee, kavun içi, yeşil vesaire ve ülkemiz akikçe çok zengin bir ülke.
Hı hı.
Yani birçok şeyde, hepsinde zengin de hani akik Ankara'ya çubukta yakın da var. <chuckles> Eee, şey, akik de kavun içi akik, peygamberimizin taşı olarak anılır.
Hı hı.
Cebin, yani mührü kavun içi akikten yüzük. Eee, nazardan koruduğuna, koruyucu olduğuna, eee, inanılır ve aynı zamanda Doğu kültüründe bereketin, ııı, timsali olarak anılır.
Hı hı. Hı hı.
Beyaz mesela buldunuz. Beyaz akikin şans getirdiği, yeşilinin işte kalple ilgili iyi geldiği gibi birçok rengi var. Ama en çok akik dediğinizde genelde kavun içi akik anlaşılır ve onun da işte üzerinizde bunun tansiyonu dengeleme özelliği de vardır aslında, yardımcı olur. Kavun içi, e, en önemli şey nazar koruyuculuğu çok önemlidir.
Hı hı.
Doğu kültürünün bereketi akikten, Batı kültürü de sitrine inanılır. Ben genelde bu tür, e, başka şeyler de var tabii, eklenecek bir iki taş daha var. E, hepsini bir arada, yani akik ve şey, eğer hani bereket diyorsan ikisi de, ikisini de koy cüzdanına, yani Doğu kültürünün de Batı kültürününkini de, ya da öyle bir takı kullan vesaire diyebilirim.
Mesela Doğu'nun çarşılarında dolaşırken benim gördüğüm hep, eee, koyu renk akik taşlarıyla tespihler çekiliyor ya da, işte, öyle, işte, tesbihler satılıyor dükkânlarda daha çok.
Evet. Evet, evet. Kahverenginin tonları, kavun içinin tonları en çok karşılaşılan tonudur.
Evet.
Aslında şuradakinde de öyledir. Yani kestiğinizde o bölümü gö- görüyor musunuz?
Hı hı. Daha
Hem kavun içisi var, şeyi var. Bu tam çok güzel bir, yani çizgileriyle, görüntüsüyle. E, sanki şöyle inanılır bunda da, bulunduğu yerin o anki resmini çekmiş gibidir aslında.
Hı hı. Hımm.
Hani doğadaki bir şeyin, hani orada baktığınızda ben akiklerde şunu hissederim, bir tabloya bakıyormuş gibi.
Evet. Hı hı. Şehri gerçekten haritalanmış sanki orayı gösteriyormuş gibi.
Orada
Doğru.
Evet, evet, bu parçası böyle. Yani her parçasında farklı bir şey var. Yani girdiğinizde aynı, işte bizler ne kadar benzersizsek, parmak izlerimiz hiçbirine benzemiyorsa doğal taşlar da aynı.
Peki opal nasıl bir etkiye sahiptir?
Opal kıymetli bir taştır. Ee, içine baktığınızda böyle fosfor, böyle çok değişik renkleri görürsünüz. Siyah opal var, işte beyazın tonları var. Ee, çok kıymetli bir taştır, nadir bulunur. Ee, dolayısıyla bulunduğunda, yani kişi buna sahip olduğunda şans getirdiğine inanılır.
Yeşim taşı peki ne tarz özelliklere sahiptir?
Yeşim taşı e, aslında yeşil diye bilinir ama aslında yeşim taşının birçok tonu vardır. E, yeşim, e, jade, jade diye de anılır.
Çok güzel.
E, ve yeşim taşının da e, Doğu kültüründe e, bereket getirdiğine inanılır. Hani bizim e, mesela bizlerde akik gibi ama işte uzak doğuya gittiğinizde de e, herkes bir e, yeşim ya da jade bulundurmak ister.
Hı hı.
E, rengi yeşilin tonları bazen ülkemizde mesela mor mor yeşim çıktı. Çok çok büyüleyici bir özellikte.
Hı hı. Hı hı.
E, yeşimin şans getirdiğine inanılır ve böbreklerin e, yani kanın e, yani vücuttaki su seviyesini dengelediği, yani içindeki mineral yapısıyla, dolayısıyla da böbreklerle ilgili konularda yardımcı olduğuna inanılır. Bunlarla ilgili çok uzun ama ben şöyle kısaca geçmiş olayım.
Kısaca, evet.
Hı hı.
Peki firuze taşı var bir de, turkuaz diye de geçiyor. Firuzenin nasıl bir etkisi var?
E, turkuaz eskiden beri firuze ya da turkuaz, e, şöyle göstereyim.
Güzel.
E, evet, e, ma- yani çok göz alıcı bir mavinin tonları. Bu İran turkuazı diye geçer.
Hı hı.
Ve eskiden atlara, yani e, böyle hep turkuazlar takılırmış. Atlarda hep mavi boncuklar var ya, her şey atlara bağlıymış hayatta. Yani işte ulaşım e, vesaire o dönemlerde.
Evet.
E, onun için hani e, turkuazlar genelde atlara takılmış, hem nazar değmesini önlediğine inanılır. Hem de e, Koruyucu olduğuna inanılır turkuazın. Gerçekten de boğaz çakrasında da çok etkili olur ve, e, kendini ifade etmeni sağlar, farkındalığını arttırır.
Hı hı. Aventurin diye bir taş var. Bunu ben, eee, çok sık duymaya başladım. Daha önce çok konuşulmuyordu ama son dönemde daha çok konuşulmaya başlandı.
Evet. Aventürin yeşil bir taştır. Evet, ben de çok severim. Ee, şurada şeyde rolonda var aventürin, rengini görmek açısından yanımda olan.
Evet.
Aventürin de gene yeşil ve kalp çakrası ile ilgili olan taşlardır. Direkt, e, kalbi genişleten, mesela yüksek tansiyonu dengelemeye yardımcı olduğuna inanılır.
Hımm, böyle bir etkisi.
Ve kendinizi çok iyi hissetmenizi, böyle kalbinizin çok genişlediğini hisseder, hissettirme, hissettirir aventürin.
Geçen videoda söylemiştim ya, ben hep böyle bir şifalı taş satan dükkânın önünden geçtiğimde beni en çok kendine çeken taş ametist demiştim size. Ametistin peki ne tarz etkileri var? Şifa etkisi var.
Evet. Eee, amatist, eee, şöyle, özellikle mesela baş ağrılarında, eee, hani çok yaşanan bir sorun olduğu için direkt, eee, onunla başlamak istedim. Eee, baş ağrısının hafiflemesine ya-, e, yardımcı olur ve antidepresan gibidir birazcık.
Hımm.
Eee, içindeki, bunun sebebi de içindeki mineral yapısıyla ilgili. Lityumlar da biliyorsunuz antidepresanlarda da hani gibi. Hani böyle, e, ruhsal ferahlık sağlayan bir işte aman ferah, hani ne yapalım olduysa da gibi gibi böyle insanı ferahlatan bir şeyi vardır amatistin.
Hı hı.
Ee, baş ağrısında işte aynı zamanda işte radyoaktiviteyi de alır, temizler.
Mercan desem?
Mercan, mercan da s-, en sırlı taşlardandır. Gene, e, kutsal kitaplarda ve Kur'an-ı Kerim'de yakut, mercan ve inci anılır. Mercan, e, içinde büyük mucizeler taşıyan bir taştır. Özellikle de dişil tarafımızdır. Mesela doğurganlık, e, bunun yanına inciyi de hani sormadınız ama e, ikisi birlikte anıldığı için geçeyim.
Hı hı.
İnci de öyle, dişil tarafımızı yükselten, e, taşlardır. E, genelde mesela koruyucudur. Bebeklerde de mesela mercan ta-, takmak iyidir. Yani koruyucu özelliği vardır.
Hıı. Hı hı.
E, nazar ve olumsuzluklardan. E, İnci de mesela aynı gruptandır. Dişil tarafımızdır, doğurganlıktır. E, mesela düğünlerde inci hedi-, hediye edilmesi tesadüf değildir.
Hı hı.
Yüzyıllardır geline inci hediye edilir. İnciler de, e, aynı şekilde hani mercanla yakın oldukları için birlikte anlattım. E, hem doğurganlığı arttırır hem de daha dişi hisset, inci taktığın zaman daha dişi hissetmene sebep olur.
Hı hı.
Onun için düğünlerde işte doğurganlık, yani bu bir gelenek görenek olmuştur. Eski, şimdiki gibi değil. Eskiden inciler anneden kızına ve, e, e, devam eden bir şeydi.
Evet.
Ama şu an hani artık öyle dalarak çıkan inci değil ama inciler gene inci. Sonuçta hani şeyde üretiliyor ama inci yani. Gene aynı etkileri yapmaya yardımcı oluyor.
Hı hı. Peki lal desem?
Ee, lal de, e, Geçen çakraları anlatırken de birazcık bahsetmiştik. Lal de frekans koruyucudur ve kırmızıdır. Ee, şöyle tatlış bir kırmızısı vardır ve dolaşım sorunlarında etkilidir ve olumsuz frekansın size gelmesini engellediğine inanılır.
Hı hı.
Aynı zamanda sizi karşı tarafa güçlü gösterir.
Hı hı.
Der ki bu çok güçlü birisi, biz en iyisi bulaşmayalım gibi bir sizden bir şey yayar ve kılcal damar dolaşım e, sorunlarında yardımcı olduğuna dair e, bilgiler mevcuttur okuduğum bilgilerde.
Bir de e, tabii bir sürü taş var ama son olarak bir de bizim en pahalısı diye bildiğimiz hani taşlar var.
Evet.
Yakut ve zümrüt'e değinmek istiyorum.
Yakut işte taşların kraliçesi diye geçer aslında. Çok güçlü bir koruyucu olduğuna inanılır. Gene Kur'an-ı Kerim'imizde ve birçok kutsal kitapta yakut geçer.
Hı hı.
Kraliçelerin taçları yakuttandır. Kraliçe Elizabeth'in doksan üç yakutlu bir tacı vardı. Belki hatırlarsınız.
Evet, evet. Şimdi galiba geline geçti o artık. Torununa diyeyim daha doğrusu.
Yani e, bu bu bir, yani evet değerli taşlar nadir bulunurluk yasası ama e, bu koruyuculuklar da bence e, geçmişten bugüne yani o bili, bili, bilindiğini düşünüyorum. Yani bütün e, şey koruyucu olarak kullanıldığına inanıyorum. Yani zaten bu bilgi hani çok yerde önümüze çıkıyor. Yakut böyle bir taş. E, yani herkesin bir şekilde mesela olumsuz bir ortama gidiyorsunuz. Hani e, işte gözü de değecek diye düşündüğünüz, hani hissedersiniz. Öyle insanların olduğu bir ortama gireceksiniz.
Hı hı.
Üzerinizde bir yakut bulundurmak e, sizi iyi hissettirir.
Güzel olabilir. Zümrüt peki?
E, zümrüt de gene bu üç değerli taştan e, yeşil olanı zümrüt. Yani şu elimde var, hani hamı yok, o yüzden böyle gösterdim.
Hı hı.
E, zümrüt de gene dolaşım sistemidir, kalp çakrasıdır. E, vücut dolaşım sistemimize iyi gelir, kalbi genişletir.
Peki Serap Hanım, kilo kaybetmek için ne kullanalım? O taşı nerede taşıyalım? Ner- nereye koyalım?
Şimdi bu konuda ay taşı birinci sırayı alır. E, metabolizmayı hızlandırdığına inanılır. E, bunun için bileklik ya da kolye olarak kullan-, kullanmak iyi olur. Vücudunuzda yani bir şekilde bulundurmak iyi olur. Ama sadece ay taşı değil, apatit de metabolizmayı dengeler.
Apatit. Hı hı.
Evet, e, ama öncelikle
Bunlar ilk duyu ilk kez duyduğum için şimdi bu taş ismini tekrar diyorum ki hani izleyenler de tam net duysun.
Aynen. Ay taşı, e, ay taşı bulundurmak içinde potasyum ağırlıklı da bir taştır. E, hem e, dişil hormonlarımızı harekete geçirir, hem de e, metabolizmayı hızlandırdığından dolayı hani her zaman ay taşı bir e, numaraya yerleşir bu konuda.
Hı hı. Peki ticarette başarı, bolluk bereket, evimize, cüzdanımıza daha çok para gelsin, daha bolluk bereket içinde yaşayalım diye hangi taşları taşıyabiliriz?
E, kadim bilgilerde hep e, tüccar taşı diye geçen taşlar vardır. E, onlar kasalarında e, işte vesaire hep konu, bir bulundururlar. Çok eskiden beri böyle bir gelenek ve görenek de vardır. E, bizde akik taşı genelde, kavun içi akik, peygamberimizin taşı olan e, kavun içi akik bulundurulur. E, şeyde e, Batı kültüründe sitrinin bolluk ve bereket getirdiğine inanılır. Sitrin bulundurabiliriz cüzdanlarımızda. E, bunun dışında Doğu, Doğu yani Uzak Doğu'da da e, yeşime inanılır bereket getirdiğine. E, mümkünse hani bulundurabiliriz. E, bunlar e, eskiden beri tüccarlar hep bunları böyle bir şekilde bulundurmuşlar. Zaten e, bence e, tabii ki taşların etkisi var ama frekans ve düşüncemiz de ona inandığımızda bunu güçlendirdiğine de inanıyorum. <chuckles>
Plasebo etkisi mi de desek belki öyle bir
Plasebo, plasebo değil bence. Zaten o bilinçte olduğun zaman ona göre çalışıyorsun, ona göre düşünüyorsun, ona göre üretiyorsun ve bu da inanılmış bir, yani yani milyon, ya uzun yıllardır bu yapılan gelenek ve görenekler tesadüf değildir.
Doğru. Hı hı.
Ben hani bolluk ve berekette işte bundan bir bileklik yapıp hani evet ya, hemen size paralar akacak gibi bir şey hani şey yok.
Yok.
O sizin hani çabanız, düşünceniz, frekansınız ve olumlu düşünceniz.
Niyete ve çabaya.
Ama sitrinin o sarı rengi altını temsil ettiği için, e, Peygamberimizin kavun içinin bereketiyle işte e, yeşil de aslında mesela e, jade de yeşildir ya, hani ye, yeşilde de para hissi vardır biliyorsunuz.
He he.
Bunlar aslında bir taraftan da frekans bence, yani o frekansın harekete geçmesini e, sağlamış oluyorsunuz.
Sağlamış.
Bu taşları üzerinizde bulundurduğunuzda hem bilinç olarak hem ruhsal olarak hem de kadim bilgi olarak harekete geçmiş oluyor.
Çocukların okulda başarılı olabilmesi için, sınavları böyle çok başarılı bir şekilde geçirebilmesi için hangi taş destekleyicidir?
Yani tabii bunlar böyle bir formül gibi söylenmesini çok şey bulmuyorum açıkçası ama tabii bu konularda anılan taşlar var. Orada çocuğun yapısı önemli, ee, işte analizindeki bilgiler önemli ama hani florit taşı konsantrasyonda çok etkili olduğu, yani bil, yani bu bilgi çok uzun yıllardır kullanılmaktadır. Florit taşı ama sadece konsan-, mesela şu florit taşı, Floritin e, odaklanma, konsantrasyonu sağladığı için başarı getirdiğine inanılır.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bir konuya odaklanmaya ihtiyacınız olduğunda sadece çocuklar için değil hepimiz için hani florit, evet florit e, kullanmak iyi olur.
Yetişkin.
Zaten hani çok tatlış, hepsi ayrı bir tatlış zaten bunların tanıdığınızda her birini. E, eğer odaklanma problemi mesela beyin fonksiyonları ile ilgili bir şey de olabilir. Hani böyle hiperaktivite ile ilgili hani onu dengeleyecek bir doğal taş da eklenerek ya da işte bütün bunları e, farkında olarak tavsiyelerde bulunmak, hani e, böyle motomot değil de hani konudaki bilgiyi yorumlayarak, düşünerek ve o kişinin durumuna göre e, tavsiye etmek daha iyi olacağını düşünüyorum ama sorunuzun cevabına florit diyorum.
Hı hı.
<laughs>
Yani şöyle diyorsunuz aslında taşlarla ilgili başından beri öbür videoda da hep bunu vurguladınız. Taşlar var, taşların özellikleri var ama kişilerin ihtiyaçlarına göre kullanılırsa ancak bir verim sağlanabilir ve şifa ve iyileşme sağlayabilir insanlarda. Dolayısıyla aslında sizden bir analiz alıp belki bir değerlendirme alıp değil mi? Size ulaşıp, e, kendilerine uygun olan taşları bulmaları daha doğru olur. Şimdi sosyal medyada, internette çok video dolaşıyor. İşte pembe ku-, aslan burçları atıyorum, fe-, pembe kuvars, e, taşısın, öbürü şunu yapsın, bunu yapsın diye.
Hı.
Şimdi herkes böyle bir taş alıyor ama çoğu zaman da bilinçsiz bir şekilde alıyorlar. Zaten bu çektiğimiz videoların amacı da bu, o farkındalığı sağlamak. Yani taşlar kişiye özeldir, parmak izi gibidir. Kişinin bedeni, ruhu, sağlığı ve işte baktığınız o analizler. Nasıl bana geçen videoda baktıysanız değil mi, her şeyi bir bir söylediniz. Ee, yine, e, sizden de böyle bir analiz alabilirler. Ee, Ankara'dakiler şanslı. Yerinize gelip siz de orada yüzle görüşüp taşını seçip üzerinde çok güzel değerlendirmeler alıp sizden, e, almaları gereken taşı edinebilirler. Evlerinde, iş yerlerinde, okul çantalarında, arabada, istedikleri yerlerde kullanabilirler. Sevgili Serap Başpınar, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Umarım, e, şifa olsun herkese, bizi izleyen herkese. E, size dünyanın her yerinden ulaşabiliyorlar. Geçen videoda söylemiştik. Yakut Stone hesabınız var Instagram'da. E, burada da zaten etiketliyor olacağız. Oradan da ulaşabilirler, yazabilirler size. E, yurt dışına, Amerika, Avustralya, Avrupa, dünyanın her yerine ve zaten Türkiye'nin seksen bir iline de bu taşları gönderebiliyorsunuz. Analiz yapıyorsunuz. Online'da yapabiliyorsunuz değil mi analizi bu arada? Yani görüntülü konuşmayı.
Eee, ya aslında şöyle bilgi, aynen aynen bilgilerini alıp sonra işte bilekliğini taşını da postaya verebiliyoruz. Ama zaten benim hani, e, bu işe gönül vermemin sebebi aslında kişinin kendine uyanışı ve kendine olan sevgisi ve, e, o Yaradan'ın onu benzersiz yarattığını doğal taşlarla güçlendirmek.
Şahanesiniz. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun ağırladığınız, konuk ettiğiniz için çok çok teşekkür ederim.